Evet, bayram sabahı oğlumla ne yapıyoruz? Evet, hayır oynuyoruz. Şimdi başlayalım mı?
Başlayalım.
Adınız?
Mustafa Can.
Soyadınız?
Tamam.
Tanman.
Hı hı.
<laughs> Tamam. Kaç yaşındasınız?
on altı.
Bugün ne günlerden?
Pazartesi.
Pazartesi mi?
Ee,
Pazar
pazartesi değil, pazar.
Pazartesiden bir gün önce diyorsun he?
Aynen.
Hmm. Sen bugün ne? Bayram mı?
Bayram.
Ne bayramı?
Ramazan bayramı.
Ramazan bayramı yani.
Hı hı.
Hı hı. <laughs> Biz niye dışarı çıkmıyoruz?
Ee, virüs var.
Nerede virüs?
Her yerde.
Ha, baban nerede senin?
İşte.
İşte mi? Kaç yaşındasın sen?
on altı.
Hangi okula gidiyorsun?
Ee, Recep Gencer.
Lise yani.
Hı hı.
Ne, ne bölüm okumak istiyorsun lisede?
Kimya.
Kimyacı olacaksın.
Hı hı.
Hı hı. <laughs> Yok. O da yasaklı. Evet. Hayır bir de ıhı. Sen yoksa ıhı da götürürsün işi.
Hı
Peki. Sıkıldın mı evde durmaktan? <laughs> Sıkılmadın öyle mi?
hı.
<laughs> Aha, bayağı iyi gidiyorsun ha. Bir kere seninle oynamıştık. İkinci, üçüncü kelime de evet demiştin. Ne demiştin? <laughs> Şimdi bugün normal bir bayram olsa, bu hastalık olmasa ne yapardık?
Ee, y- e, dolmuş taksiye binerdik. Babaanneme giderdik.
Babaanneye giderdik.
Daha sonra oradan yürüyerek Bandırma içindeki akrabalara giderdik.
Evet.
Daha sonra e, belli bir saat...
Akrabalar mı giderdik?
Ne?
Akrabalar mı giderdik?
Evet, Bandırma içindeki.
Evet dedi, evet dedi. Kaybetti, kaybetti, kaybetti. <laughs> Evet dedi, evet dedi, dedi.
Tamam, adınız, soyadınız, yaşınız?
Zeliha Tanman. otuz sekiz. Hiç göstermiyorum değil mi?
O,
<laughs>
e, otuz sekiz mi?
otuz sekiz.
E, ne, nerelisin?
Gönenliyim.
E, baban nerede?
Avutça köyünden. Avutça köyünden.
E,
Köy kızıyım yani. Köylü güzeliyim. Köy kızıyım yani.
e, peki bu virüs olmazsa e, babaanneme gider miydik?
Giderdik tabii. Baban da evde olurdu o zaman. Giyinirdik, süslenirdik, yapardık makyajımızı, giyerdik bayramlık kıyafetlerimizi. Doğru binerdik taksimizi, açardık son ses müziğimizi. Bugün bayram diye giderdik, gezerdik, akrabalarımızı dolaşırdık.
E, değil mi?
Evet.
Ay, ya çabuk dedim ya.
Evet dedin, evet dedin. Evet dedin.
Dedim <laughs> ya.
<laughs>
Evet. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Bayramda ne yapılır evde kalınca? Anne, oğul, evet hayır oynanır. Değil mi aşkım?
Ben bu kazananı ben oldum. Çünkü sen daha çabuk dedin.
Evet. Evet, ben daha çabuk dedim. Ne dedim?
Evet.
Evet. Hadi bakalım. Seviyorum seni annem. İyi ki varsın canım oğlum benim.
Ben de seni. Ben de seni.